Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir gruba reaction çekmek istedim. Benden yine çok fazla istenilen EXO grubu. Grup hakkında gerçekten hiçbir bilgim yok. Üyeleri tanımıyorum. O yüzden yine çok rahatsızım. Çünkü isimleriyle hitap etmediğimde kendimi rahatsız hissediyorum. O yüzden ilk defa şimdi izleyeceğim. Yine bu çocuk, şu çocuk, şu kişi diyeceğim. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi bir tane şarkısını seçtim ve onu izlemeye karar verdim. O zaman haydi bakalım, ben hazırım. Eğer siz de hazırsanız başlayalım. Şimdi ben kulaklığımı taktım. Hazırım arkadaşlar. Buradan kaydımızı başlatalım. Çocukların tipini falan hiç bilmiyorum bu arada. Görünüşleri hakkında hiçbir fikrim yok. Başlattım. Çok merak ediyorum.
She got me going crazy.
Oh my god.
왜 심장이 뛰네.
Okay. Yalnız sound'u çok iyi gidiyor.
넌 아름다운 나의 goddess. 닫혀있지, yeah. 두드릴 테니 날 들여보낼래. 감춰진 스릴을 줄게. 눈동자에 호기심에 이미 넌 빠져들었고.
Oh. Kaç kişiler?
Don't be afraid, love is the way. Shorty, I got it. You can call me monster. I'm tripping in your heart, babe.
Oh.
뒤집고 무너뜨리고 삼켜. 그래 넌 훔쳐 탐닉해.
Çok iyi dans ediyorlar.
널 망쳐놓을 거야. 네 맘속에 각인된 채 죽어도 영원히 살래. 그러니까 you call me monster. 네 맘으로 들어갈게. She got me go crazy. 왜 심장이 뛰네.
Yes. 8 kişiler mi? 9'u sayamıyorum.
내가 좀 성격이 급해. 그다곤 순하지 못해. 널 미워했어. 하지만 너를 원해. That's right, my type. 가슴은 거짓말 안 해. 시작됐어 내 안에서 위험한 신호를 보내.
Yeah.
Don't be afraid, love is the way.
Çok tatlı bu çocuk.
Shorty, I got it. You can call me monster. I'm tripping in your heart, babe. 뒤집고 무너뜨리고 삼켜.
Ooh.
그래 넌 훔쳐 탐닉해. 널 망쳐놓을 거야. 네 맘속에 각인된 채 죽어도 영원히 살래. Come and go. You call me monster. 네 맘으로 들어갈게. 전율이와 네 삶을 다 뒤집어 버리는 게 I'm sorry, you make me so crazy.
Sesi çok güzel.
You know you do.
Oo.
Yeah, 모두 날 두려워해.
Woo!
So I'm untouchable man. 근데 내 진심은 왜 결국에 날 거부 못해. 숨어서 훔쳐보다가 깜짝 놀라지. 내게 난 티노미 같은 난 내 존재의 일부. 날 그대로 받아들여. 너의 두려움 걱정은 접어들여. 네가 견딜만한 고통을 누려. 더 깊이 빠져들어. 널 맘대로 가지고 놀아. 내 손에서 맘껏 놀아. 도망가지 마, 난 영원히 맴돌아.
Oo.
You can call me monster. I'm creeping in your heart, babe. 뒤집고 무너뜨리고 삼켜. 그래 널 훔쳐 탐닉해. 널 망쳐놓을 거야. 네 맘속에 각인된 채 죽어도 영원히 살래. Come and go. You call me monster. 네 맘으로 들어갈게.
Sesi çok güzel ya.
Creeping, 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 creeping.
Tize çıkan bir ses var. O kimin sesi bilmiyorum ama çok tatlı.
Yeah. Oh, creeping.
Oo. Bitti hemen yine. Bir saniye bir durdurayım bir dakika. Bir dakika, bir şey söylemek istiyorum. Sahneler, şunu bir çıkarayım. Sahneler bayağı hızlı geçiyor bu arada. Yani böyle üyeleri yakalamak biraz zor oldu benim için açıkçası. Bir de şimdi ilk defa da izlediğim için hangi ses kime ait, kim hangi partı söylüyor hiçbir fikrim yok şu anda. Yalnız bayağı iyiler. Yani şeyleri güzel yine. Sesleri çok güzel. Ya işte yani yapıyor Koreliler, anlatabiliyor muyum? Yani dansları çok iyi, sesleri bayağı iyi. Bilmiyorum, ben çok böyle algılayamadım şu anda. Bir tane daha bir videolarını izlesem mi acaba? Yani aslında tek bir tane video izleyecektim. Hani aklımda o vardı. Ama mesela tarz olarak biraz daha hard bir tarzları var sanırım. Yani biraz daha sertler. Yani tarz olarak şimdi ben kıyaslamaktan hiç hoşlanmam. Ne insanları kıyaslamaktan hoşlanırım, ne grupları kıyaslamaktan hoşlanırım. Çünkü herkesin kendi yapısı var. Kendi oluşumu var, kendi fikri. O yüzden çok fazla hani o öyleydi de bunlar da böyle yapmış, o öyleydi de bunlar niye böyle yapmış asla demem. Yani hepsi bence kendi içlerinde yorumlanmalı diye düşünüyorum açıkçası. Enerjisi yine çok yüksek bir grup bence. Şimdi ben hemen bu videonun arkasından sonra hemen böyle bir canlı performanslarını falan net izlerim, kesin izlerim. Ve üyeleri tanımak amaçlı da zaten bir araştırma, kısa bir araştırma yap kendileri hakkında.
O zaman ben bu EXO'nun bir tane daha şarkısı var. Obsession sanırım. O da bayağı ünlüymüş ve insanlar yine bana çok fazla yazdılar o şarkı için. İsterseniz gelin bir de onu dinleyelim. Hem ben de böyle daha şey görmüş olurum. Üyeleri daha yakından görmüş olurum. Çünkü ilk defa izliyorum ve sahneler o kadar hızlı ki hani tam olarak böyle yakalayamadım yani. Hani zaten çok hızlı hareket ediyorlar. Aslında ben o tavırlarını da çok seviyorum. Yani çok senkron, çok hızlı. Bir tane tize çıkan bir ses var aralarda. Bir kişi söylüyor onu. Onun sesini çok beğendim ama hangisini söylediğini yakalayamadım arkadaşlar. O yüzden başka bir klip daha izleyeyim. Büyük ihtimal orada yakalarım diye düşünüyorum. O zaman ben klibi bulup geliyorum hemen. Evet, şimdi ben hazırım. Hemen klibimi buldum. Çok iyiler bu arada. Gerçekten çok iyiler. Kaydı başlattım. Ekranımı büyüteyim. Bu şarkılarını da çok merak ediyordum. Sizin için iki tane video. Hadi. O lazerler. Çok severim lazer.
제발 이제 그만.
Oo.
밤이 눈을 막아 그만해. 넌 또 몰래 숨어들었지. 잠든 귓가 살깔 다 쳐다보다 할퀴고 웃어대. 끝도 없이 속삭이는 목소리.
Tarzları çok farklı.
Oh, you the bad dream kill.
Oh my god. Oha, makyaj çok tatlı olmuş.
나를 홀려 자꾸 불러 너 있는 곳 그래 내게 오라고.
Oo.
넌 내게 파고들어. I don't think so. 넌 내 눈을 가려. I don't think so. 진실들을 덮어.
Kırmızı sahneye bayıldım.
헛된 꿈 버려. I don't think so. 독을 뱉게 하지마. I don't think so. 넌 날 다시 못 가져. I don't think so. Shut up and go away.
Yine böyle oyun sahneleri gibi olmuş.
죽는 악몽 이젠 끝낼게. 불이 꺼진 exit light. 이제 그만 꺼져줄래 내게서.
Oo, çok havalılar ya. Oo, oo.
그만해줘. 내 귀 속에 쏟아대는 소리감을 let it blow. 오감은 그것으로 쏠리고 곤두서고 들어온 너는 제멋대로 빚어. 하나를 뜬 채로 잠들면 소리 없이 스며드는 the phantom.
Oo.
I'm so sick 불이 켜지면 네가 사라져. 날 위한다고. I don't think so. 뭔가 내게 파고들어. I don't think so. 깊게 스며들어. I don't think so.
Sahneler çok tatlı olmuş.
혼란스러워. I take whatever. I don't think so. 보이지도 마라. I don't think so. 넌 날 다시 못 가져. I don't think so. 집착하지 좀 마. 날 지겹도록 말했어. 죽고 죽는 악몽 이제 끝낼게.
Sesi çok güzel.
불이 꺼진 exit light. 이제 그만
Oo.
Blacken my heart, creepy that night, staining my soul. 잠든 내 눈을 띄면 거친 소름과 선명한 그 것의 흔적과 You names on the ground.
Yalnız yarattıkları karakterler bayağı oyun sahnesi canım yani.
불러내 춤을 춰 tonight. Say what you like.
Neyden esinlendiler bu klibi yaparken hiç bilmiyorum.
행복했었던 시간들을 알아.
Oh my god. Çok iyi sesi. Ooh.
I don't think so. 모두 내게 파고들어. I don't think so. 넌 내 눈을 가려. I don't think so. 진실들을 덮어. I don't think so.
Shut up and go.
날 지겹도록 말했어. 죽고 쫓는 악몽 이젠 끝낼게. 불이 꺼진
Kırmızı saçlı karaktere bayıldım.
그만 꺼져줄래 내게서. One night 어둠 속에 보인 건 나를 쫓던 기묘했던 그림자. 불이 켜진 exit light.
Oh my god.
거울 속에 날 보고 있는 나.
Ooh.
Yeah. 내게서 사라져. 꺼져.
Ya hangisine bakacağımı şaşırmış durumdayım şu an.
Yeah. 내게서 사라져.
Bitti. Mi? Devam mı ediyor? Anlayamadım. Bitti. Bitti. Evet, bitti. Bir şey diyeceğim. Bir saniye, bir şey demek istiyorum. Bir dakika, yine bir şey demek istiyorum. Yalnız grup çok güçlü. Yani şöyle söyleyeyim. Bir de böyle bir oyun karakterleri yaratmışlar sanki. Böyle bir fantastik bir dünya var. Hangi oyundan ya da nasıl bir hikayeden esinlendiler hiç bilmiyorum ama görsel efektler bence bayağı sağlam olmuş. Tarzları çok farklı. Onu bir beğendim, onu bir sevdim açıkçası. O tize çıkan ses demiştim ya, hani çok beğendiğim ses. Zaten bir yerde böyle bir reaction veriyorum, bir tepki veriyorum. Eğer hani orada o sahneyi yakalayıp alta yorum olarak yazarsanız hangi üyenin sesi olduğuna dair çok mutlu olurum gerçekten. Çünkü benim böyle dinlediğim müziklerde yakaladığım bir takım böyle ufak ayrıntılar vardır genellikle ve onlara takılırım ben. Bayağı obsesif bir şekilde takılırım. O yüzden onun sesini çok beğendim. Yani kim bilmiyorum ama sesini çok beğendim.
Yalnız klip bayağı iyi olmuş. Bilmiyorum. Şeyi sahnesini çok beğendim. Orada böyle iki tane kılıç çekiliyor ya, şey yapmışlar. Nasıl söyleyeyim size? Slow motion gibi ama böyle karakter sanki arkadan böyle blur bir şekilde geliyor. Ben o tarz görselleri çok beğeniyorum bu arada. Diyorum ya hızlı bir grup belli. Yani şimdi kesin slow şarkıları da kesin vardır. Hani onu bilmiyorum ama çok hızlı geçişler var. Yakalamakta zorlanıyorum ama yakaladığım zaman da diyorum ki vah yani yapmışsınız. Yani K-pop'a gerçekten bu kadar önyargılı davranmalarını ben anlamıyorum insanların. Bence çok başarılılar. Yani her bir grubun ayrı bir kategorisi var bence. Mesela EXO ve BTS bence çok farklı. İşte Blackpink de çok farklı. Hepsi kendi aralarında çok farklılar. Yani insanlar mesela bunları benzetiyor olabilir. İşte onun yaptığı müzik ona benziyor, onun yaptığı işte klip ona benziyor vesaire. Bu her ülkede var ama yani. Hani bunda Amerika'da da aynı şey, aynı sıkıntı var. Türkiye'de de aynı sıkıntı var. Dünyanın her yerinde bu tarz eleştirilere maruz kalabiliyor insanlar ama önemli olan o küçük ayrıntıları yakalamak. Bence hani dünya kadar fark var aralarında. Gerçekten yani yaptığı müzikler de bence farklı hepsinin. Yani alt tabanlarına bakarsanız eğer zaten yani gerçekten hani bunu dinlemek için dinlemek yerine analiz eder gibi dinlerseniz zaten her grubun farklılığını görebilirsiniz arkadaşlar. Yani genellikle ön yargıyla yaklaşan insanların sıkıntısı bu. Ya işte o onun aynısını yapmış, o onun aynısını yapmış, o dans zaten onun aynısında var. Değil. Yani herkes birbirinden esinlenebilir. Çünkü bu dünyada böyledir. Ama herkes aynı işi ortaya koymaz. İşte sıkıntı burada başlıyor. Yani bunu algılayabiliyorsa eğer karşıdaki insan zaten bir sıkıntı yok. Ama algılamayıp böyle dümdüz bakmaya devam ediyorsa bırakın dümdüz bakmaya devam etsin. Ona hayatında mutluluklar diliyoruz. Beğendim bu arada, gerçekten beğendim. Şimdi ben hemen bu videodan sonra grup üyelerini <laughs> tanımak amaçlı minik bir araştırma yapacağım. Bu arada ne kadar çok yakışıklılar ya. Gerçekten yani EXO'dakilere bakıyorum, BTS'tekilere bakıyorum. Çok güzel yüzleri var. Gerçekten çok yakışıklı çocuklar yani. Kızlar, Blackpink'teki kızlar, bilmiyorum diyorum ya işte onların genetik böyle hani jilet gibi, porselen gibi yani hepsi. O yüzden seviliyorsunuz arkadaşlar. Okey. Bugünlük bu kadar o zaman. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok ama çok dikkat edin. Öpüldünüz. Hoşça kalın.